Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kumtel'den almış olduğum vantilatörün kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız. Öncelikle bir kutumuzu açalım. Şöyle Kumtel vantilatör bir adet motor kısmı. Ayakları, pervanesi, bunlar da ayak tabanı, bunlar da güvenlik demirleri. Hemen kurmaya başlayalım. İlk önce ayaklarını kurmakla başlayalım. Bir adet ayak sabitleyicimiz var. Bunlar da şu şeyde görmüş olduğunuz gibi ayakları. Hemen bunun ayaklarını şu çevirmiş olduğumuz şu boşluklar buradaki kancaya girecek. Şöyle giriyor zaten. Tık sesini duyduğunuzda olmuş oluyor. Hemen bunları da yapalım. Devamında dört adet ayağımız var. Tık etti. Duydunuz. Bu da son. Bu da tık etti. Çevirdiğimizde ayağı olmuş oldu. Vantilatörümüzü şu büyütücüsü, bu sabit direği. Sabit direğini taktım. Şu büyütücüsünün şu tarafı vantilatörün motor kısmına gelecek. Ama ilk önce motor kısmına gelmeden önce şu yükselticiyi takmamız gerekiyor onun ayarı için. Bunu aşağı bıraktığımızda düşmüyor. Sıktırıyoruz.
Sıktırdığımızda sallanmıyor, sabitlendi, görüyorsunuz. Ayak kısmı bu kadar. Şimdi pervane kısmına gelelim. Pervane kısmının şu tarafı motora sabitlenecek kısım. Şu deliksiz olan da, şu yuvarlak delik var ortada. Bu deliksiz olan da bunun ön yüzüne gelecek koruması. Elimizi falan ya da çocuk dokunduğunda falan parmaklarını kapmaması için. Böyle biraz önce göstermiştim. Bir adet pervanemiz var. Pervanenin içinden de şöyle aparatları çıkıyor. Bu da motor kısmı. Motor kısmını da poşetinden çıkardım. Şurada da bir tane koruyucu etiketi var. Onu da çıkardım. Çıkardıktan sonra nasıl yapıyoruz? Motorumu yere koydum. Üzerine delikli olan metal kapağımı koydum. Daha sonra şöyle bir plastik contası var. Bu contayı buraya sabitleyip bu metalin oynamamasını sağlıyorum. Çok fazla sıkmayın, çok az da sıkmayın. Arası bir şekilde bıraktım. Daha sonrasında şu pervanenin görmüş olduğunuz burada da şu motor kısmından bir demir var. İki tane siyah çıkıntısı var. Şuradaki pervanenin o çıkıntılarını oraya sabitleyeceğim. Sabitledim. Dönüyor. Buradan da vidamın fazlalığı çıkmış oldu. Ne yapıyorum? Bu vidamın sıktırma kapağı. Kapağını da normalde sağa doğru sıktığımızda sıkılır. Bunu sola doğru sıktığımızda sıkılıyor. Çok fazla bunu da sıkmıyorum ama az da sıkmıyorum. Dönüyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu da hallettik. En son olarak bu deliksiz koruma kapağını şuralardan, bunun buralarında böyle aparatları var. Aparatların açılan kısımlarını açıyorum. Tamam, bu açılmadı. Şunlar açıldı. Bu da açılmadı. Bunu kapağına açtık. Şunu kapağına sabitliyorum. Bunun içinden bir de vida şurada şöyle. Arkadaşlar bu güvenlik kapağını da şöyle kenarlarından taktıktan sonra kapatıyorum. Burası kapanmadı. Kapattık. Şu delikte şurada küçük bir delik var. Eşit olacak. Onu da şuradaki küçük vidalarla vidalayacağız.
Şu anda sabit kaldığı için vidalamıyorum. Daha sonrasında da bunu ayağımızın arkasındaki şurada bir vida, bir adet vida var. Bunu taktıktan sonra oturtturdum. Vidasını, bunun vidasını bir evde tornavida bulamadım. Makas yardımıyla yavaşça sıktırarak kapatıyorum. Sabitlendi. Şimdi deneme aşamasındayız. Önce şu kablomuzun kemerini bir açalım. Fişimize takalım. İşte taktım. Burada en üstte üç kademeli bir çevirerek dönen bir tuşu var. Çevirelim bakalım çalışıyor mu? bir, birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe. Kurulumumuzu gerçekleştirdik. Gayet güzel bir şekilde bir kadın olarak on dakika içinde neredeyse kurdum. Bu arada çalışmasına bakacağım. Çalıştıktan sonra yorumlarımı da altına videonun ekleyeceğim. Arkadaşlar vantilatörümü yaklaşık bir saatten fazla bir şekilde çalıştırdım. Hiçbir şekilde arka tarafındaki kurulumunda görmüş olduğunuz motoru ısınma yapmadı. Çalışırken de gayet ferah bir şekilde ve hızlı sağa sola da dönüyor pervanesi gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde e, sponsorluk ya da reklam yoktur. Kendi paramla aldım. Şu anda gördüğünüz gibi piyasadaki ürünlerden de ucuz ve kaliteli olarak yorumluyorum. Sizlerin de deneyimi varsa ya da bu Kumtel vantilatörden aldıysanız ya da kurulumunu bilmiyorsanız videomu izleyip bana da destek olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.